Çoğumuz sahiplendiğimiz köpekleri çocuğumuz gibi sevebiliyoruz. Hatta bazen bu yüzden evcil hayvanlarımızla ne kadar içli dışlı olduğumuza dikkat edemeyebiliyoruz. Amerika'nın Wisconsin eyaletindeki bir adamsa bu koşulsuz sevgi yüzünden neredeyse canından oluyordu. kırk dokuz yaşındaki Greg Manteufel tesisat işiyle uğraşıyordu. Karısı ve on sekiz yaşındaki oğluyla yaşayan Greg, oğlunun ısrarlarına dayanamayarak bir köpek sahiplenmeye karar verdi. Kendisi de hayvanları çok seviyordu. Sonunda bir barınaktan sahibinin terk ettiği pitbull cinsi bir köpeği sahiplendiler. Ellie adını verdikleri köpek kısa sürede onlara alışmış, evin kıymetli bir üyesi olmuştu. Her ne kadar köpek sahibi olmayı oğlu istese de Greg çok bağlandığı Ellie'nin bütün bakımını üstlendi. Onunla birlikte sabah yürüyüşlerine çıkıyor, evde oyunlar oynuyor, bazı akşamlar salondaki koltukta uyuyakaldığında Ellie ile birlikte uyanıyordu. Cinsi nedeniyle başlarda çekingen davransalar da bir pitbull olan Ellie'nin ne kadar sevecen ve dost canlısı olduğunu görmek onları şaşkına çevirmişti. İlk sahibi tarafından terk edilen Ellie, yeni yuvasındaki bu insanlara çabucak alışmış, onların sözünden çıkmayan sadık bir dostları olmuştu. Ama bu mutlu tablo uzun sürmedi. Evdekiler birkaç gün sonra yaşanacakların hayatlarını nasıl değiştireceğinden habersizdi. Bir gün Greg işten yorgun gelmiş, akşam televizyon seyrederken uyuyakalmıştı. Sabah onu uyandıransa bacağını yalayan Ellie oldu. Bunun kendisi için korkunç sonuçları olacağından haberi olmayan adam köpeğiyle ilgilendikten sonra işe gitti. Aradan birkaç gün geçmişti ki Greg sabah ağır bir grip belirtisiyle uyandı. Ateşi yüksekti, halsiz ve yorgun hissediyordu. Bir ağrı kesici alıp dinlenmesi gerektiğini düşündü. Ama ertesi gün durum daha da kötüydü. Vücudu maviye dönüyordu. Ateşi kırk dereceyi geçmişti. Eşiyle birlikte hastaneye gittiğinde durumun sandığından çok daha vahim olduğunu öğrendi. Doktorlar kanında endişe verici derecede düşük trombosit seviyesi olduğunu ve ona antibiyotik pompalasalar bile hiçbir şeyin değişmediğini söyledi. Greg, bağırsaklarını kontrol etmek için keşif ameliyatına hazırlandı. Ancak çok geçmeden daha kötü bir şey olduğu ortaya çıktı. Septik şok, vücudunu organlarını çalışır durumda tutmaya zorladığı için uzuvlarına doğru giden kan akışı engellendi. Doktorlar onu hayatta tutmaya çalışırken Greg, bacaklarımı hissetmiyorum diye inledi. Şaşırtıcı bir şekilde tüm zaman boyunca bilinci açık kaldı. Bacaklarının rengi maviden siyaha dönmeye başladığında doktorlar karısına buna neyin sebep olduğunu bilmediklerini ama hayatta kalması için Greg'in bacaklarının kesilmesi gerektiğini söylediler. Hastaneye yattıktan üç gün sonra operasyon gerçekleşti, bacakları dizlerinin altından kesildi. Ama ne yazık ki her şey bitmemişti. Talihsiz adamın elleri de kararmaya başladı. Doktorlar bazı parmakları kurtarmaya çalışsalar da sonunda iki elini de kesmek zorunda kaldılar.
Karısı bunun bir kabus olduğunu düşünüyordu. Elleri ve ayaklarından sonra burnunun bir kısmını da kaybeden adamın çok nadir görülen bir bakteri kaptığı belirlendi. Doktorlar onlara bunun bir köpeğin ısırması ya da yalamasıyla geçmiş olabileceğini söylediğinde yaşananlara Ellie'nin sebep olduğunu anladılar. Ancak bu o kadar nadir görülen bir durumdu ki doktorlar yaşadıkları şanssızlığı beş kez piyango kazanmanız daha olası diyerek anlattı. Geçirdiği zor sürecin ardından üç ay sonra Greg evine geri döndü ama bacaklarını ve kollarını kaybetmişti. Eşinin bakımına muhtaçtı. Yine de hayata küsmeyen adam köpeği Ellie'yi terk etmeyi reddetti. Eve geldiğinde yaptığı ilk şey de onu kucaklamak oldu. Köpeğin bir suçu olmadığını, birlikte yaşamaya devam edeceklerini söyledi. Peki siz onun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.